Selamlar kardeşlerim, ben Deniz Servan Hoca. Durmuyoruz, soru çözmeye devam. Ne çözeceğiz? İnkılap tarihinden karışık sorular arkadaşlar. Sınav formatında uzaklaşmadan böyle güzel kaliteli soruları sizlerle paylaşmak istiyorum. Başlamadan küçük hatırlatma. Kanalımızı yalnız bırakmayın, bizi yalnız bırakmayın. Lütfen yorum yazın, lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Misak-ı Milli'de yer alan konulardan biridir? Değerli arkadaşlar, Misak-ı Milli son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir. Ve bundan dolayı da İstanbul resmen işgal edilmiş, meclise dağıtılmıştır. Misak-ı Milli kaleme alanda Mustafa Kemal Paşa'dır arkadaşlar. Ve Misak-ı Milli'nin içeriğini şöyle bir şifre var. Kapsar, iki tane B ile. Kapitülasyon, azınlık, boğazlar, borçlar, sınırlar, Araplar ve referandum. Misak-ı Milli'nin içeriğini verir arkadaşlar. Batı cephesinin açılması, düzenli ordunun kurulması gereği. Bunlar bu Gediz taarruzudur. Batı Trakya'nın geleceğinin halk oyuyla belirlenmesi Misak-ı Milli'dedir. Hatırlayalım. Misak-ı Milli'ye göre BT diyorum, Batı Trakya. ES diyorum, Elviye-i Selase, Kars, Ardahan, Batum. Bir de Arap diyarlarında gerekirse halk oylaması yapılabilir demiştir değerli arkadaşlarım. Bu da Mustafa Kemal'in bölgenin etnik ve dini yapısına güvendiğini gösteriyor. Türkiye'de demokrasinin yerleşmesi amacıyla gelişmelerden hangileri Atatürk döneminde sağlanmıştır? Atatürk dönemi derse 19'dan 38'e kadar. Atatürk ilkelerinin anayasaya girmesi 37 yılındadır. 24 anayasasının 37 değişikliği 6 temel ilke anayasaya girmiştir. Demokrat Parti'nin kurulması 1946'dır. Dörtlü takrir. Dörtlü takrir. Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Boraltan, Mehmet Fuat Köprülü CHP'den ayrılarak 46'da DP'yi kuruyor. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması da 1924'te kuruluyor. Kasım 1924'te ve 1925'te Şeyh Said isyanından sonra da kapatılıyor. Kazım Karabekirler, Rauf Orbaylar falan var ve Mustafa Kemal buna Paşalar Komplosu demiştir değerli arkadaşlar. O zaman hangileri Atatürk dönemidir? 1 ve 3 diyoruz. Atatürk dönemi 2, Cumhurbaşkanı İsmet İnönü dönemidir. Evet, ne diyor arkadaşlar? Köycülük siyasetin yukarıdaki esaslardan hangilerinin köylerde açılan köy enstitülerinin amaçları arasında olduğu savunulabilir? Evet, köy enstitüleri değerli arkadaşlar 1940'ta açılmıştır. Daha sonra Demokrat Parti döneminde Avrupa'nın ve NATO'nun baskısıyla kapatmak zorunda kalıyoruz. Muazzam faydalı bir sistemmiş aslında. Öğretmeni atıyorlar hocam bir köye. Teşbih atı olmaz. Bir öğretmen çizmeye çalıştım. Köye gidiyor. Köyde okul yok. Okulu köylüyle beraber inşa ediyorlar. Modern mimariyi tanıtıyor onlara. Köyün okulun önünde bir bahçe yapıyor. Orada modern tarımı gösteriyor. Köylüye okuma yazmayı öğretiyor. Köylüye çağdaş yaşamla ilgili bilgiler veriyor. Vesaire vesaire. Hangisi bunlarla ilgilidir? Köylüden ağır vergilerin kaldırılması yok arkadaşlar. Bu aşarla ilgilidir. Köy enstitüsüyle ilgili değil. Köylünün üretim becerilerini artırması evet, modern tarımı gösteriyor. Köylünün bilgi ve görüşünü artıracak önlemlerin alınması evet. Sosyal hayatını da aynı zamanda olumlu etkiliyor. Toprağı olmayan köylüye toprak verilmesi toprak reformuyla gerçekleşir değerli arkadaşlarım. O halde cevabımız nedir? 2 ve 3 oldu. Tamam mı arkadaşlar?
Bulgaristan Balkan ülkesi olmasına rağmen Balkan Antantı'na girmemiştir. Bulgaristan'ın Balkan Antantı'na girmemesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Değerli arkadaşlarım, Balkan Antantı 1934'te Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya oluşturmuştur. Teyyare diye şifresi vardır. Bulgaristan niye katılmadı? Büyük Bulgar Krallığı hayali var. Ege Denizi'ne inme hayali var ve Romanya ile Dobruca sınır problemi yaşıyor arkadaşlar. Ve saldırgan bir politika izliyor. O zaman Romanya'nın Dobruca problemi Bulgaristan'ın girmesinin engelidir. Ege Denizi'ne inmek istiyor. Saldırgan bir politikası var. Büyük Bulgar Krallığı hayali var. Ama yeni bir savaşın Balkanlara sıçramasından endişe duyması, Bulgar'ın böyle bir endişesi yok. Aksine Bulgar savaşın sıçramasını ister. Çünkü revizyonist bir politika izliyor. Yani sınırların değişimini savunan biz anti-revizyonistiz, onlar revizyonist arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 oldu. Peki. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde yaşanan dış olaylardan biridir? 19-38 arası. Türk-Amerikan ilişkilerinin gelişmesi, Mısır'ın İngiliz yönetimine geçmiş olduğunun kabul edilmesi, bak değildir istiyor hocam, dikkat et. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması, Boğazların Türkiye egemenliğine girmesi, Türkiye'nin Kore Savaşı'na asker göndermesi. Değerli arkadaşlarım, Kore Savaşı 1950'lerdedir ve biz 1950-53 arasında değerli arkadaşlar Kore Savaşı'na General Tahsin Yazıcı komutasında 6000 kişilik bir ordu göndermişiz, asker göndermişiz. Ve orada arkadaşlar Honolulu ya da Kururi muharebelerinde Türkiye üstün başarılar gösteriyor. Kore'de Amerika ordusundan sonra en çok asker bulunduran ikinci devlet biz olmuşuz. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes döneminde gittik, gönderdik. Ondan sonra da bizi NATO'ya aldılar değerli arkadaşlarım. 30'larda Türk-Amerikan ilişkileri gelişiyor. Mısır'ın İngiliz yönetimine geçmiş olduğunu kabul etmek Lozan'ladır. 32'de Milletler Cemiyeti'ne üye olduk değerli arkadaşlar. İspanya'nın teklifi Yunanistan'ın desteğiyle. Boğazların Türkiye egemenliğine girmesi de 36 Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile oluyor. Tevfik Rüştü Aras'ın bir diplomatik zaferidir. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türk kadını erkekle eşit olarak haklarını kazanmıştır. Bu kazanımların kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım, mirastan aynı oranda pay alma ve tanık olma 1926 Medeni Kanun. Milletvekili seçme seçilme 1934, belediye 30, muhtar deseydi o da 33 olurdu. O zaman 1, 3, 2. 1, 3, 2 olduğuna göre cevabımız B seçeneği oldu. Kurtuluş Savaşı'nda TBMM hükümetinin yarı resmi yayın organı haline gelen gazete aşağıdakilerden hangisidir? TBMM hükümetinin yarı resmi yayın organı hangisidir? Hakimiyeti Milliye'dir. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Sivas Kongresi'nden sonra İrade-i Milliye gazetesi çıkartılıyor. Daha sonra Temsil Heyeti Merkezi'ni Ankara'ya taşıyınca İrade-i Milliye'nin ismi Ankara'da oluyor Hakimiyeti Milliye, değil mi arkadaşlar? Sonra da 6 Nisan 1920'de Anadolu Ajansı kuruluyor. Halide Edip adı var ve Yunus Nadi Bey'in katkılarıyla.
Ne demiş? Kurtuluş Savaşı'nda 1. İnönü Zaferi'nden sonra anlaşma devletlerinin Londra'da konferans düzenlemesi ve TBMM'yi davet etmesi. Sakarya Zaferi'nden sonra Fransa'nın TBMM ile Ankara Antlaşması'nı yapması. Bak İnönü'den sonra Londra, Sakarya'dan sonra da Fransa ile de Ankara Antlaşması yapılıyor. Burada da Londra Konferansı var. Gelişmeleriyle aşağıdakilerden hangisine ulaşıldığı savunulabilir? Aslında klasik bir cevap çıkacak. Anlaşma devletlerinin TBMM'yi Sakarya Savaşı'ndan sonra tanıdığına. Hayır değerli arkadaşlarım. Bu Fransa için söylenebilir. Genel olarak ifade edilemez. İngiltere'nin savaşın sonuna kadar Yunanları desteklediğine, buralardan bu bilgi çıkmaz. Halkların dış politikada etkili olduğuna hiç bahsetmiyor hiç. Uluslararası antlaşmaları uygulamak zorunluluğu olduğuna, iyi de burada bir zorunluluk vurgusu yok ki. Askeri başarıların anlaşma devletlerini TBMM ile antlaşma yapmaya zorladığına. Evet, biz kazandıkça onlar bize yaklaşmaya, yakınlaşmaya çalışıyordu. Türkiye, Musul'un misak-ı milli sınırları içinde olduğuna aşağıdakilerden hangisini gerekçe olarak göstermiştir? Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması değerli arkadaşlarım ne diyor? Mondros Ateşkes Antlaşması işte Osmanlı'nın topraklarını işgal eden ağır bir ateşkesti. Sonra biz Misak-ı Milli'de ne dedik arkadaşlar? Bakın şimdi bu çok önemli. Misak-ı Milli'nin birinci maddesi dedi ki Mondros imzalandığı gün henüz işgal edilmemiş Türklerin ve Müslümanların da çoğunlukta olduğu bölgeler Türk yurdudur. O zaman biz Musul'un Misak-ı Milli sınırları içerisinde olduğunu hangi tezimize dayandırıyoruz? Mondros imzalandığı tarihte Osmanlı sınırları içinde olmasına ve henüz işgal edilmemiş olmasına. Biliyorsunuz Musul Mondros'tan sonra işgal edilen ilk Osmanlı toprağıdır. İngilizler işgal edecek. Moskova Antlaşması'nda yer alan iki taraftan birinin tanımadığı uluslararası hiçbir antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır maddesiyle aşağıdaki antlaşmalardan hangisinin kastedildiği savunulabilir? 16 Mart 1921'de 1. İnönü Zaferi'nden sonra Moskova Antlaşması imzalandı ve iki tarafın tanımadığı antlaşmayı diğeri de tanımayacak. Burada kastedilen nedir arkadaşlar? Sevr'dir. TBMM hükümetinin tanımadığı Sevr'i Moskova hükümeti de tanımamıştır değerli arkadaşlar. Yukarıdaki gelişmelerde aşağıdaki ilkelerden hangisinin temel alındığı savunulabilir? Kapitülasyonları kaldırmışsak, kabotaj kanunu çıkarmışsak, Türk karasularında yolcu ve yük taşımacılığı Türk gemilerine aittir diyorsak 1 Temmuz 1926'dan itibaren 1 Temmuz kabotaj bayramıdır aynı zamanda. Kapitülasyonları da kaldırdıysak ekonomik alanda bağımsızlık var değerli arkadaşlarım. O halde bizi nereye götürüyor? Kesinlikle bağımsızlığa. Tamam arkadaşlar. Denizlerdeki hakimiyetimiz, ekonomik alandaki hakimiyetimiz ve bağımsızlığımız bizi oraya götürür.
Yukarıdakilerden hangileri Kurtuluş Savaşı'nda milli birliği tehlikeye düşürecek iç ve dış yayınlara karşı milleti uyarma görevini yapmıştır? Yani hangileri yararlı gazetelerdir diyor değerli arkadaşlarım. 6 Nisan 1920'de Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi Bey'in katkılarıyla kurulan Anadolu Ajansı. Sivas Kongresi'nden sonra arkadaşlar çıkartılan İrade-i Milliye gazetesi. Temsil heyetinin merkezini Ankara'ya taşımasından sonra isim değiştirip İrade-i Milliye'den Hakimiyet-i Milliye'ye dönen gazete. Aynı zamanda TBMM hükümetinin yarı resmi gazetesidir. Ama buradaki Peyam-ı Sabah değerli arkadaşlarım Kurtuluş Savaşı'nın aleyhine zararlı yayınlar yapan bir gazeteydi. Sorumuz yararları istediği için cevabımız E seçeneği oldu. Güzel. Değerli arkadaşlarım, yarınki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, yorumlarınıza ve beğenilerinize ihtiyacımız var. Kalın sağlıcakla, hayırlı Ramazanlar.